Bir ayeti kerimede o mücrimi şöyle alıyor. İn tectenibu kebâire mâ tunhevne anh nukaffir ankum seyyiâtikum ve nudkhilkum mudhalen kerîmâ. Sadakallahul azîm. Belki meali meal olarak ele aldığınız zaman size çok sönük gelecek. Çünkü ilahi ifade işmizazlarıyla, göz kırpışlarıyla, bir gamzeyle karşınıza çıkışıyla çok derin manalar ifade etmektedir. İfadelerde işaretler vardır, beşaretler vardır, tebessümler vardır, göz kırpmalar vardır. Dilin karakteristik durumunu anladığınız zaman bunları anlayacaksınız. Onun için Kur'an'ın düşmanları, Kur'an'ı mucizül beyanı basit bir tercüme halinde millete takdim etmek suretiyle o büyük kitap hakkında hüsnü zannı kırmaya çalıştılar. İlahi kelami beşeri kalıplar içinde bir kısım fikren soysuzlaşmış kimselere telkin etmek suretiyle o ilahi ifadedeki kutsiyeti öldürüp onu yozlaştırmaya çalıştılar. Bir kısım sadık ahmaklar da bu tercümelere uydu, onlar da aynı şeyi yaptılar. Kefere ve fecerenin emeline hizmet ettiler, Kur'an-ı Kerim'i tercüme etmek suretiyle. Bilemediler ki, arş-ı azamdan gelen, arşı ferşe bağlayan, derinlemesine insanın içinin şerhini yapan ve derinlemesine kainatın teşrihiyle gelen, insan ve kainat arasında münasebet kuran, sistemlerden bazen atomlara sıçrayan ve hiçbir şeyi mühmel bırakmayan Kur'an'ı mucizülbeyan, dar düşünceli, dar anlayışı, devrinin kültürünün dışına çıkamayan beşer tarafından ne gerçekten tefsiri, ne tercümesi, ne de mealinin arz edilmesine imkan yoktur. Shakespeare'in eserini tercüme etmeye muktedir olanlar gelsin, onlarla konuşabiliriz. Belki onlar bu mevzuda bir parça bir şey anlayabilirler. Ama nazanlar bunu hiçbir zaman anlayamayacaklardır. Bu noktaya bilhassa dikkatinizi istirham ediyorum. Tercüme mealin arzı meselesi benim bu mevzuların en sonunda ele alacağım bir mevzuydu. Planı arz ederken öyle arz etmiştim. Ama burada kısaca içine yanlış bir hareketle girmiş oldum. Allah affetsin. Bunu sonra alacağım. Çünkü böyle bir mesele hissiyatıma hakim olursa bugün arz edeceğimi arz edemem. İn tectenibu kebâire mâ tunhevne anh nukaffir ankum seyyiâtikum ve nudkhilkum mudhalen kerîmâ. Sadakallahul azim. Eğer yasak edilen, siz için memnu olan şeylerden içtinab ederseniz, sadece bu tek kelimenin üzerinde duracağım. Günahlarınıza, seyyiatınıza Allah bunu kefaret yapacaktır. Ve buyuruyor, bunu günahlarınıza kefaret yaparım ve sizi gireceğiniz yere kerim insanlar gibi sokuveririm. Bir insan düşünün. Elinde kılıcı kaması bir insan düşünün. Sağına soluna saldıran, cürüm yapan bir insan düşünün. Cinnet getirmiş gibi etrafını yakıp yıkmakla iştigal eden bir insan düşünün. Arz ettiğim şu hususları hayalinizde canlandırmaya çalışın. Bu mücrimdir, bu günahkardır, bu kainattaki kanunlara karşı saldırgandır, bu etrafına karşı saldırgandır.
Kebair sözüyle anlatılıyor. Aklınıza gelebilecek büyük günahları sahneye sürüyor, yaşıyor onları, yaşatıyor onları. Kötü örnek oluyor, halk arasında yaşanmasını temin ediyor. Enzara arz ediyor, halka fikir veriyor. Mücrimi siz eli kamalı kılıçlı, saldırgan, ağzından salya akıyor, önüne geleni ısırıyor, bu şekilde bir varlık olarak düşünün. Kur'an-ı Kerim bunun kulağından tutuyor, in tectenibu diyor. Eğer şu yaptığın şeylerden sen içtinab edersen, bu cenp kökünden geliyor. Bunlara karşı yan çizersen, yanını dönersen, masiyeti gördüğün zaman gözünü kaparsan, fenalığa karşı kulağını tıkarsan, kötülüğe doğru adımını atmazsan, bu hareketin bir şey yapmış olmuyorsun. Sadece kötülükten uzaklaşıyorsun. İfade öylesine tatlıdır ki, sadece kötülükten uzaklaşıyorsun. Senin o ana kadar yaptığın bütün seyyiata bunu kefaret yaparız diyor. Sen ne yaptın ki bunu senin seyyiatına kefaret yaptın? Hiçbir şey yapmadın. Belki bir kötülük adına yapacağın bir şeyi sadece terk ediverdin. Bir iyilik yapmadın, hasenat yapmadın. Sadece kötülüğü gördün, çamuru görünce paçalarını sıvadın, bataklığın içine girerken cübbenin eteklerini yukarıya kaldırdın çamura dokunmasın diye. Sağlam cübbeli öbür sahile gittiğin için tuttu sana ser askerlik verdiler. Sadrazamlık bahşettiler. Sen işte sadece bunu yaptın. Cürmün içinde saldırgan insanın şu anda kalbinin nasıl okşandığını düşünün. Bir şey yapacak, hissiyatını aşacak, masiyete gözünü kulağını kapayacak. Yapacağı şey budur. Ama bu isteniyor kendisinden. مَا تُنْهَوْنَ عَنْ نُكَفِّرْ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ. Kuyunun dibinden, o saldırganlık halinden âlâ illiğini insaniyete, beşerin ulaşabileceği en son şahikaya ve nudkhilkum mudhalen kerima. Dikkat buyuruyor musunuz? Bir tarafta kebairin çirkinliği, beri tarafta bu mevzuda insanın kurtulmak için az bir gayret göstermesi, öbür tarafta insanın varabileceği en son ufuk şahika anlatılıyor. Ve nudkhilkum mudhalen kerima. İyi bir insan gibi, Kerim oğlu kerim olarak, azizlerin yurdu olan cennete sizi izzetle biz sokacağız diyor. Kuyunun dibinden minarenin başına çıkıyorsun. Ve buradan buraya çıkmak için de sen bir füzenin fezaya gitmesi için sarf ettiği enerjiyi sarf etmiyorsun. Sadece gözünü kapama gibi küçük bir şey, kulağını tıkama gibi küçük bir şey, masiyete atacağın adımı niyet ettiğin an geriye atma gibi küçük bir şey seni âlâ-i illiğini kemalata çıkarıyor. Bu masiyet içinde bulunan, bocalayan, çıkamayan, cürümden bir türlü paçasını kurtaramayan avamca şu tabirlerimden ötürü beni mazur görün. İnsanın hissiyatının okşanması, hissiyatının alem-i ulviye doğru tevcih edilmesi, bütün istidat ve kabiliyetlerinin o istikamette geliştirilmesi için ettiği idare-i kelam ve bu yolda takip ettiği yol ve edadır. Cenab-ı Hak Kur'an'ı anlamaya muvaffak kılsın.